B N P Paribas Finansal Kiralamanın sürdürülebilir enerji yatırımlarına destek olmak amacıyla Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası ile işbirliği yaptığı duyuruldu. Şirketten yapılan açıklamada Türkiye Sürdürülebilir Enerji Finansman Programı kapsamında sağlanan yirmi beş milyon euroluk krediyle yerel işletmelerin sürdürülebilir enerji ve kaynak verimliliği sağlamaya yönelik ekipman yatırımlarının finansmanı ve yeşil ekonomiye geçişin hızlandırılması hedefleniyor denildi. B N P Paribas Finansal Kiralama Genel Müdürü Sibel Alyar, bu anlaşmayla hem KOBİ'lerin gelişimine yönelik yatırımlarını hem de pozitif leasing yaklaşımıyla çevreye ve ekolojik dengeye uyumlu enerji yatırımlarını finanse etmeyi öncelik olarak belirlediklerini ifade etti. Alyar, B N P Paribas Finansal Kiralamanın tarım, teknoloji ve sağlık alanlarındaki uzmanlığını, E B R D'nin stratejik hedefleriyle uyumlu bir şekilde firmaları desteklemek amacıyla kullanacaklarını da sözlerine ekledi.